Majesteleri?
Bana majesteleri deme artık. Ben senin majestelerin değilim.
Aşkım yapma ne olursun. Senin gibi bir düşese peşin hüküm vermek yakışıyor mu hiç?
Ya senin gibi bir dük adayının gül gibi düşesinin üstüne gül koklamak yakışıyor mu?
Hayatım, benim hiçbir şey kokladığım yok.
Ama ben biliyordum. Ben asil olduğum için sonumda asiller gibi oldu. Tıpkı Kral 8. Henry'nin Kraliçe Catherine'i Boleyn kızıyla aldatması gibi. <laughs> Hadi git Henry, git, git. Git o Boleyn cadısının yanına, bırak beni.
Aşkım ne Henry'si ne Boleyn kızı. Senin gibi asil bir sevgilim varken, bridge oynarken maça kızına bile dönüp bakmam.
Peki üzerinde Selena ve Burak yazan bir yüzük neden yaptırdın o zaman?
Sorun da orada zaten. O yüzüğü ben yaptırmadım. Selena yaptırmış.
Selena mı yaptırmış?
Evet. Sanırım ümitsizce bana aşık olmuş. Bak ümitsizce diyorum dikkat edersen. Çünkü ben o kıza hiç o gözle bakmadım.
Emin misin?
Tabii ki eminim. Benim kalbim sadece ve sadece majesteleri için atıyor.
Ah, ne kadar güzel majesteleri dedin. Bir daha söyler misin?
Majesteleri.
Bir daha.
Majesteleri.
Bir daha.
Majesteleri.
Ay, ay, ay Charles, Charles, Charles. <laughs> Beni galiba çok seviyor.